Hem muhalefetin de bir arada olması lazım ama bunun muhalefete yönelik, ama küçük ama büyük, muhalefete yönelik bir hareket tarzı olduğunun da bilinciyle hareket etmemiz lazım. İktidarın büyük sorumluluğu var. Yani hem bu meselelerde saldırılar olsun, diğer hukuksuzluklar olsun, bunların ortaya çıkarılıp giderilmesi, tekrarının olmasının önlenmesi noktasında ama aynı zamanda da Türkiye'de siyasetin yapıldığı zeminde yumuşamayı sağlama noktasında önemli bir sorumluluğu var. Yani siz Cumhurbaşkanı iseniz anayasaya göre çizilmiş bir tarif var, tarafsızlık var. Her en basitinden tarafsızlık var. Partili bir cumhurbaşkanı olarak zaten tarafsız olamayacağınızı görüyoruz ama kullandığınız üslubun böylesine sert olması ya da sizin işte seçtiğiniz bakanların ya da işte partinizin yöneticilerinin, işte size bağlı sözcülerin, parti yetkililerinin vesaire hepsinin ya da diğer partilerinde yani kullanılan dile mutlaka mutlaka dikkat edilmesi gerekmekte. Tabii ki siyasi rekabet olmazsa olmazdır, demokrasinin olmazsa olmazdır ama bu rekabetin üslubunun mutlaka ama mutlaka şiddeti, mutlaka ama mutlaka hakareti dışlayan bir noktada olması gerekiyor.